Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Güzel bir Eylül sabahına uyandık yine. Gün başlıyor. Yine gün bizim için erken başlıyor. Bugün neler yapacağız canım?
Aşkım bugün İsmail abiyle Leman abla bizi Yuvarlakçay'a kahvaltıya davet ettiler. Önce Yuvarlakçay'a kahvaltıya geçeceğiz. Ondan sonra bugün yapacağımız bayağı iş var. Onları da yaptıkça çekeriz işlerimizi. Aralara bakılacak, tarhanalar döndürülecek, salça karılacak. Yani tatil günümüz olmasına rağmen çalışmaya devam ediyoruz, evet.
İşler. Evet ama artık Eylül ayı geldiği için havada böyle birazcık serinliği hissediyoruz. Onun da böyle güzelliği var. Çalışıyoruz ama artık o kadar o 40 derece sıcaklar olmadığı için biraz daha rahatız.
Evet tatlım, 45-50'yi gördük. Şimdi 30-35 derece arası bize iyi geliyor.
Evet.
Evet. <laughs> Gün başlasın abi.
Hadi bakalım gün başlasın. Şimdi kahvaltıya geldik. Biz kahvaltımızı yaptık. Ama İsmail abiler pek kamera önünde görmek istemediği için onlarla bir görüntü çekmiyoruz, paylaşmıyoruz. O yüzden yuvarlak çaydan böyle bir görüntü paylaşalım sizinle. Şimdi gideceğiz ve işlerimizi yapmaya tekrardan başlayacağız. Bu da şanlı bayrağımız. <laughs> Kahvaltıya bu sefer farklı bir restorana geldik. İsmail abiler burasını seviyormuş. Biz doğayı tercih ediyoruz. Onlar da şelale restoranı tercih ediyorlarmış. Bize de değişiklik olmuş oldu. Buraya geldik. Şırıl şırıl sular akıyor. Sallananlar. Yani şu anda merkez bayağı bir sıcak. Ama yuvarlak çay hep serin oluyor. Birkaç derece oynuyor. Suyu buz gibi oluyor zaten. Her restoranda böyle bir konsept var. Her yer güzel.
Evet aşkım, şu an neredeyiz ve ne işlerle uğraşıyoruz?
Şu anda tarhana kurutma tesisimizdeyiz. Tarhanalarımızı çektirdik. Şimdi geldik onları böyle karıştırıp havalandırıyoruz. Ondan sonra da kurumaya bırakıyoruz. Bugün ikinci günümüz.
Tarhanalarımızı çektirdikten sonra yer kalmadı havalandırmak için. Bunun için Köyceğiz merkezden ev kiraladık. <laughs>
Evet, öyle çok özen gösteriyoruz her işimize. O yüzden ev kiraladık. Burada yapıyoruz diyormuşuz ve ciddiye alınıyormuşuz bir anda. Yok, burası annemlerin evi aslında. Yani annemlerin kiraladığı ev. Geçen sene korona başladığında bize gelmişti annemle babam. 3-4 ay bizde kalmışlardı. Sonra gitmeden önce de burada Köyceğiz'de bir ev kiralayıp burada işte 6 ay burada, 6 ay Çerkezköy'de gibi, yani kışın burada, yazın orada geçiririz gibi planları vardı. Ev kiralamışlardı. Bir ay kadar oturdular burada. Daha sonradan gittiler. Aralık ayında da geleceklerdi. Hatta benim doğum günüme rast getirmeye çalışıyorlardı. Ama o arada işte babam korona oldu, vefat etti.
Gelemediler, uymadı, olmadı. Evi de kapatmak istemedik çünkü babam burada yaşamayı çok istiyordu. Annemin de burada yaşamasını biz daha uygun gördük. Sonuçta havası falan temiz. Annem kapatmak istedi, yalnız ne yapacağım ben burada falan gibi düşündü ama biz istemedik kapatmasını. Yazı burada geçirdiler teyzemle. Onlar da şimdi geri döndüler. Evde boşalınca biz de dedik ki tarhanalarımızı buraya serelim. Burada havalansın. Şimdi başlayalım bakalım. Karıştıralım, havalansın tarhanalarımız. Böyle serdik tarhanalarımızı. Bu sene yine tarhanamız çok güzel oldu. İnce çektirdik. Çünkü tarhanayı zaten eritmeye çalışıyoruz suda. Topak topak kalıyor. Ama böyle ince çektirince erimesi çok kolay oluyor. Lezzeti de çok güzel. Bu sene mis gibi tarhanalarımız oldu yine. Şimdi böyle biraz karıştırıyoruz, havalandırıyoruz onları. Zaten biz bayağı bir şeyde gölgede Salim abilerin, Muradiyelerin bahçede kurudular ama yine de çektikten sonra böyle sermeyi öneriyorlar. Biz de serdik. Birkaç günde böyle havalanacak. Sonra paketleme işlemini yapacağız.
Rengi geçen sene göre daha koyu oldu. Şu anda kamerada rengi açık gözüküyor ışıktan dolayı ama rengi güzel koyu tarhana.
Çok güzel. Gölgede kuruttuk zaten. Şimdi böyle evin içinde temiz bir şekilde kurutuyoruz. Bugün işlerimizin, yani bugün aslında tatil günümüzden <laughs> bir gündü. Ama tabii ki işin kendi işin olduğu için öyle çıkayım kapatayım kapıyı tatile gideyim olmuyor. Salim abiler, Muradiyeler bugün Sude'yi Muğla'ya götürdüler. Okula teslim ettiler. Yatılık okuyacak bu sene. O yüzden biz de böyle bu işleri şimdi burada yapıyoruz. Onların bahçede de çok yer kalmadı. Onların bahçe bayağı bir üretimhaneye döndü.
Bir de rüzgar olunca böyle toz tarhanayı
Aynen. Evet, uçurur. Yani üstüne ne kadar tül de örtsek uçurur diye biz böyle burada yapıyoruz. Bu hafta içerisinde zaten paketlemesini yapıp yine Shopier'e koyarız. Bekleyenler vardı tarhanayı.
geçen sene dediğimiz gibi siparişlere yetişemedik. Bu sene daha fazla çalışıp herkese ürün yetiştirmeye çalışacağız.
Evet.
Eve girdiğimiz anda tarhana kokuyor tamamen ev var ya. <laughs>
Evet. Ya tarhanamızı gerçekten yani her ürünümüzde çok özen göstererek yapıyoruz ama şimdi böyle internete falan yazdığımızda tarhananın yapılışına işte direkt salçayla yapanlar var. Hazır mayayla koyup yapanlar var. Biz ama nohut kullanıyoruz mayalandırmak için. Direkt sebzeleri kullanıyoruz. Domatesdir, biberdir, işte soğan. Yani salçayı katarak yapmıyoruz. Hep sebzelerin kendi faydalarından, yani kendi doğal faydalarından olsun istiyoruz içinde. O yüzden böyle çok bizim için ayrı bir yere sahip, öneme sahip tarhanamız.
Ya.
Şifa kaynağı gerçekten.
Yani şifa deposu boşuna demiyoruz. Gerçekten şifa deposu. Senin dediğin gibi böyle baktığımızda zincir marketlerden alınan salçalarla ve yoğurtlarla bile tarhana yapıp satılıyor.
Evet, evet. Evet. Aynen. Sonra işte diyorlar ki bu tarhana ucuz, sizinki pahalı. Aslında pahalı değil fiyatlarımız. Ama insanlara öyle geliyor. Çünkü içerisindeki ürünleri karşılaştırmıyorlar.
Ya da yazıyorlar, içerisinde ürün olmuyor.
Aynen. Tabii tabii aynen.
Yazdıkları ürün. Şimdi nereden bileceksin ki bunun içinde ne ürün olduğunu? Biz de gidip market salçasından, yoğurttan yapsak, içine tarhana otunu koysak belki anlayamazsınız yani.
Yani. Tabii biz süzme yoğurdu, aynen süzme yoğurdunu bile kendimiz yapıp da koyuyoruz yani. Yani çünkü alanlar çocuklarına da yediriyorlar. Tamam kendileri yiyor zaten, o önemli. Ama bir de çocuklarına da yediriyorlar. Geçen sene hani çocuklarına yedirenlerden öyle güzel yorumlar gelmişti ki biz o zaman mutlu oluyoruz onları okudukça. Yani yine aynı özenle devam ediyoruz işlerimize.
Bir de şöyle diyelim, ürünü aldıktan sonra İnstagram sayfasında paylaşırsanız biz de hikayemizde paylaşırız. Daha çok kitleye ulaşırız.
Aynen.
Aldığınız ürünlerin eksisini artısını bizimle paylaşırsanız gerçekten çok seviniriz.
Evet, en azından biz de iyi ya da kötü öğrenmiş oluruz.
Çünkü bu yıl ikinci senemiz daha bu ürünlerle.
Evet, evet.
Daha önce böyle bir şey yapmamıştık.
<laughs> Aynen.
Biz de böyle yaptıkça tecrübe sahibi oluyoruz.
Hı hı.
Sizinle paylaşmak da güzel oluyor.
Aynen, biraz çıkalım maskeyle, bayağı bir bunaldım burada. Evet aşkım.
Aşkım şimdi buradaki işlerimizi bitirdik. Salim abileri aradık. Daha Muğla'daymışlar. Biz de onlara geçeceğiz. Ama geçmeden önce bir karnımızı doyuralım eve gidip.
Aynen.
Salçayı karıştırmamız lazım orada. Soslarımıza bakalım. Bugün kargoda paketleyeceğiz. Oradan sos alalım. Arılara bakacağım ben daha. <laughs> Arılara bakmam gerekli.
Akşama kadar çalışacağız yine.
Akşama kadar çalışacağız. Akşam da tabii ki kargo yapacağız. Yani gece yarısına kadar çalışmaya devam ederiz.
Paketleme sürecek.
Paketleme sürecek.
Evet.
Bugün de böyle geçecek.
Aynen. Hadi bakalım, bir sonraki işte görüşmek üzere. <laughs> Eve geldik. Tam makarna yapmaya başladım. Koydum tencereye suyu, makarnayı. Tüpümüz bitti. <laughs> Tam yemek yaparken. Şimdi Ersen bakkala tüpü değiştirmeye gidiyor. Görüşürüz canım. <laughs> Sonra yapmaya devam edeceğiz. Acıktık. Bir an önce yapalım da yiyelim. Evet aşkım, tüpümüzü doldurduk. Makarnamızı gecikmeli de olsa yaptık.
Evet aşkım ya, Beyobası'na gittim tüp almak için, bakkalda kalmamış.
Evet, şimdi neyle ödüllendiriyorsun makarnanı?
Yaptığımız sosla. <laughs> Evet.
Lutanissa. Çok güzel oluyor. Kahvaltıda da yiyoruz, <laughs> yemeklerde de yiyoruz.
Ya biliyorsun biz böyle şeyleri her şeyde kullanırız yani hiç problem olmuyor.
Evet. Yani yaptık, satışa sunana kadar biz kendimiz tüketeceğiz herhalde.
Geçen sene pek yiyememiştik tatlım, yani çok tüketemedik.
Evet, evet, aynen.
Bu sene artık bol bol yapalım, herkes bol bol yesin.
<laughs> Aynen. O zaman bize afiyet olsun.
Evet artık yiyelim iyice, benim modum düştü açlıktan.
<laughs> Afiyet olsun aşkım.
Sağ ol tatlım.
Yiyelim. Bakın ne topladım. Lavanta kurusu. Burada lavantalarımız vardı. Şimdi onları topladım biraz Ersen'in yanına gitmeden. Bunlar böyle dalında kurudular. Onları böyle keselere koyup dolap içlerine, yastık içlerine. Lavanta kokusu çok güzel. Hem de bir rahatlatma etkisi sağlıyor. <clears throat> Onları topladık. Şikomuz burada uyuyor. <laughs> Almuşka burada. O hep hareket halinde. Odin artık bahçeyi keşfetti. Her yeri geziyor. Odin, oğlum. Güzel çocuk. Çok meraklı kendisi. Şimdi gidelim bakalım Ersen'in yanına. O arılara gitmişti. Ben üzerime giymedim şu anda kıyafetleri. Ya senin o şaşkın uykulu halini yerim ben. Bebişim benim. Ben arı kıyafetlerini giymedim. Üzerime çok yaklaşmayacağım. Kenarda duracağım. Bu aralar çok fazla arı kuşları dolaşıyor burada. O yüzden biraz böyle şey yaptık. Acaba yemiş midir arıları diye. Tabii doğanın döngüsü ama. Aşkım, durum ne?
Arı kalmamış ya.
Ciddi misin?
Vallahi. On binlerce arı yok.
Oo, şu anda burasının vıcık vıcık arı olması lazım. Ne oldu arılara ya? Sence kuşlar mı yedi?
Buraları güzel bağlı yapmışlar böyle ama. Bakayım kuşlar yemiş olabilir.
Bir şeyler akıyor.
Ne?
Akıyordu, damlıyordu bir şey.
Bal.
Ha.
Bal bal.
Kuşlar yemiş olabilir mi gerçekten?
Çekerken oldu. Olabilir.
Yani şu an burasının üstü vıcık vıcık arı olması lazım değil mi?
Ana arıya bakayım. Ya diyorum ya, yani bir hafta önce bir sıkıntı yoktu birkaç gün önce. Şu anda büyük bir sıkıntı var.
Oğul verip kaçtılar mı? Ne yaptılar?
Tatlım hepsi kaçar ama bir bakacağım yani hepsi kaçar da öyle bir şey olmaz. Ya şey geniş oğul vermemesi lazımdı ama vermiş de olabilir. Sen söyle şunu.
Hiç arı kalmamış kovanda.
Kalmamış var.
<laughs> Şu an ben şok yaşıyorum. Çünkü şu an ben kıyafetsiz direkt geldim yani. Ama sen geçen hafta baktığında arılar vardı.
Vardı vardı canım. Birkaç gün şeyle bakıyorum ben yani çünkü baksana bal bile var şeyde. Yani peteklerin üstünde bal var. Bal sırlamışlar.
Çok fazla kuş dolaşıyor ya birkaç gündür. Yediler mi? Ne yaptılar?
Olabilir aşkım.
Ay ses bile çıkmıyor ya.
Hiç bu saatte bakılmaz ama şöyle hastalık var mı diye bakayım birkaç tane.
Ben şu an üzüldüm bayağı. Arı kalmamış ya. Vıcık vıcık arı kaynıyordu bunların üstü.
Ama gene iyi bal yapmışlar böyle bir yerden nektar bulmuşlar ama. Yani şeyden de polen de var. Yani arı buradaysa çoğalırlar da sıkıntı yok yani. Fazla yaklaşmasın. Yoksa bu tarafa bal yapmışlar mesela bak.
Evet.
Kapalı yavrular da var. <clears throat> Polen de var.
O zaman kesin arı kuşları saldırdı bunlar.
Bir bakayım ana arı buralardaysa şöyle. Kötü bir şey de yok. Yeni çıkanlar var. Şimdi bakalım. Ya bu saatte açmak istemiyordum ama açtım.
Bu manzarayla karşılaşmayı beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum açıkçası. Ama sen gene baya kendine dikkat et he, tamam mı tatlım?
Hı, ediyorum ediyorum.
Şu anda hava karardı ya yani. Gene hırçın olabilirler.
Hırçın olacak arı kalmamış.
Hayır tatlım gene olur yani şey. Larvalar var ya. Günlük yumurtalar da var galiba. Şu ana arıyı bulayım. Şimdi bunu güzel bir günde gerekirse boş çıtaları alıp sıkıştırırız.
Hı. Sen bak ben gideyim.
Tamam sen git ben geleceğim son durum hakkında <laughs> bilgi vereyim.
Bilgi verirsin aynen. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet aşkım, arılara baktık. Şimdi Salim abilerin o tarafa doğru gidiyoruz salçalara bakmak için. Ama arılarda beklemediğimiz durumlar vardı. Bize bilgi vermek ister misin biraz bu durumlarla ilgili?
Aşkım, bir hafta önce durum çok güzeldi. Yani bayağı arılar yoğundu. Çıkacak olan yavrular vardı. Şu an açtığımızda böyle bir hüsranla karşılaştık. Yani koloni yarıdan da aşağıya düşmüş sayısı. Ya bunun birçok sebebi olabilir. Arı kuşları başladı bu taraflara doğru göç etmeye. Baktım böyle hastalık belirtileri yoktu. Kene falan yoktu üzerlerinde. Belki kenenin de etkisi olabilir biraz. Ana arı duruyor. Yavru sayısı az, polen az. Sağlam bir el atmamız lazım arılara. Beslememiz lazım. Şöyle bir gözlemledik. Kat atmıştık. Kata çıkmadılar ama bizim burada Nisan ve Mayıs ayı portakal çiçeği balı hariç herhangi bir nektar yok. Yazın çiçek olmuyor. Arıyı gezdiremiyoruz. Bunun için sürekli beslememiz gerekiyor. Şu anda tek çaremiz bir gün güzel bir boşluk zamanımızda fazla petekleri temizleyeceğiz. Arıyı sıkıştıracağız. Besleyeceğiz. Petek vereceğiz. Petek ihtiyacı olduğu zaman. Çambalı bu sene olur mu olmaz mı bilmiyorum. Köyceğiz'in çambalı biraz zayıf. Çambalı Marmaris'te oluyordu. Ondan da bir sıkıntı olabilir ama Ekim ve Kasım aylarında bize yakın yerlerde püren çiçekleri açıyor. Belki püren balı alabiliriz. Eğer onu da alamazsak beslemeye devam edeceğiz. Sadece bulunduğumuz yerde Nisan ve Mayıs arası portakal çiçeği balına hazırlayacağız arıları. Şöyle bir durum da olabilir, kaçmış da olabilirler. Ana arı yüzüğü yoktu. Ana arı yerindeydi ama belki koloninin birçoğu kaçmış da olabilir. Nektar olmayınca sıkıntı oluyor tatlım. Yani polen olmayınca yavru olmuyor. Nektar olmayınca sorun oluyor. Sıcak sorun oluyor. Yani bulunduğumuz bölgede.
Şu an yani birçok bir sebep olabilir yok olmalarının, değil mi?
Tabii canım, çünkü şöyle bir durum var. Yani buradaki arıcılar zaten Afyon'a götürüyor arılarını. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştik. Biz sadece sabit bulunduğumuz bahçede neler yapabiliriz, nasıl olabilir bunu tecrübe edindik.
Biraz sıkıntılı durumlar yani arı konusunda.
Evet. Bakalım yine yaşayıp göreceğiz neler olacak, neler bitecek.
Ya bir de şöyle hazırlarız. Eğer bunlarda da sıkıntı olmazsa, kışı çıkarabilirlerse kışa kadar güzel bir besleme yaparız. Arılarımızı çoğaltırız. Narenciye, portakal çiçeği zamanındaki bal durumunu da görürüz. Eğer o da olmazsa yani şöyle diyebilirim. Alçak kesimlerde bizim bulunduğumuz yerlerde sabit arıcılık yapılmıyormuş diyebilirim yani.
Bilgi için teşekkür ederiz.
Evet, gidelim bakalım şimdi iş yerimize.
Gidelim işte. <laughs> Evet. Aşkım arı kuşu dedin. Onunla ilgili bize biraz bilgi verir misin? Çünkü büyük ihtimalle arılarımızı arı kuşları yedi. Çünkü arı kuşlarına kadar bayağı her şey yolundaydı.
Aşkım şöyle bir durum var aslında. Arı bakmadan önce biliyorsun tam bu aylarda böyle çok değişik renkli, çok güzel, gagası uzun, değişik tarzda öten böyle kuşlar uçmaya başladı etrafımızda.
Evet.
Biz de merak ettik, araştırdık da bizim o taraflarda nerede böyle kuş göreceğiz? Baktık ki arı kuşu, sana daha önce de söylemiştim ya aşkım arı alırsak bunlarla nasıl başa çıkarız diye. Arı kuşuyla maalesef başa çıkılmıyor. Bazı yerlerde baktığımda CD falan asıyorlar böyle pırıldasın gelmesin.
Ya da gürültü.
Ya da kısmi bir gürültü yapıyorlar ama çok alçaktan uçuyorlar. Askıda kalabiliyorlar.
Arıyla besleniyorlar.
Arıyla ve normal böceklerle besleniyorlar. Tekrar araştırmalarımıza göre bu kuşlar koruma altında. Bu aylarda buralara geliyorlar. Afrika'dan, o taraflardan geliyorlar. Yanlış da okumuş olabilirim. Okuduğum makalelerde böyle yazıyordu. Burada çoğalıyorlar. Ondan sonra tekrar geriye göç ediyorlar ama burada çoğalırken de böcek ve arıyla besleniyorlar. Bazı yerlerde tabii biz hiçbir cana kıymıyoruz. Doğanın dengesini bozmak istemiyoruz. Yani bu kuşlardan öldürüp de kurtulanlar da varmış. Ama bu şekilde olduğu zaman da farklı böceklerin üremesine, ekosisteme sıkıntı oluyor, bozuluyor.
Yani ekosistemi bozuyorlar.
Başka böcekler ürüyor. Onun için büyük ihtimal ben diyorum %50 böyle %70 ihtimalle. Çünkü önümüzdeki hafta arı kuşları gelmeden herhangi bir sıkıntı yoktu.
Evet, 3-4 günden beri.
Ama arı kuşları geldiği zaman sana dedim eyvah çok alçaktan uçuyorlar.
Evet.
Yani gelip giden arıları yakalıyorlar. Allah'tan ana arıyı falan yakalayamamışlar. Büyük ihtimal çıkmadı ana arı kovandan.
Aynen. Çok sabah erken saatlerde de ötüyorlar. Yani gün içinde de sürekli ötüyorlar. Hani sürekli dolaşıyorlar bizim oralarda zaten.
Evet ya, ağaç aralarında dolaşıyorlar, kovan etraflarında dolaşıyorlar. Yani bu arı kuşu arıcıların bayağı bir böyle canını yakan, belki kovanların sönmesine neden olan bir kuş.
Bir kuş.
Ama olsun, Onlar da can.
Yapacak bir şey yok. Yani.
Eğer arıların %50'sini onlar da yediyse helal hoş olsun. Yani bir şekilde çoğaltırız. Ana arımız duruyor. Durmasa da fark etmezdi. Bir el atardık bir şekilde.
Hı hı.
Olsun, doğanın dengesi sonuçta yani.
Evet.
Hiçbir şey yapamayız.
Bu yolu seviyorum.
Ha, şöyle bir durum da varmış arı kuşu ile ilgili. Avcılık yapanlar bilir. Böyle bir teyip kaset hoparlör sistemi ayarlayıp şahin sesi de verilebiliyormuş.
Hı hı.
Şahin sesini duyduğu zaman arı kuşu yaklaşmıyormuş. Çünkü şahinler de arı kuşlarına saldırıyor. Bizim de o kadar büyük bir sistemimiz olmadığı için şimdilik onları beslemekle yetineceğiz aynen.
Evet. <laughs> Yetineceğiz. Tamamdır. Nasılsın aşkım?
İyi aşkım, eve geldik.
Evet.
Kargolarımızı hazırlamamız lazım. Saat neredeyse 9.30 oldu. Bayağı kargomuz var.
Evet.
Gece yarısına kadar çalışacağız büyük ihtimal kargo hazırlarken.
Bunlar ilk kargolarımız. Yani bugün hazırlayacağımız ilk kargo paketi bu olacak. Portakal çiçeği balı, çam balı, lutenissamız ve polen. Şimdi başlıyoruz paketlemeye. Sırayla gideceğiz paketleye paketleye.
Başlayalım aşkım, evet.
Paketleme malzememiz burada. Kurdelelerimiz, süsleme malzemelerimiz de burada. Bunun için de öyle gidiyoruz hazırlaya hazırlaya.
Bu arada karton da toplamamız lazım. Geçen seneki portakal kolilerinden azalmaya başladı. Böyle güzel çikolatalı kartonlar toplayalım marketlerin yanından.
Hı. Evet. Hı hı. Az önce biz işte Muradiyelere giderken de arıları anlatmıştık. Orada salçaları çevirecektik. Ama onlar eve geldiği için o işlemi halletmişler. <laughs> Bize iş kalmamıştı. Üstlerini de kapattıkları için tekrardan açıp çekmedik. Onları da artık başka videolarımıza koyarız karıştırırken.
Yani yarın karıştırırken, öbür gün karıştırırken koyarız tekrardan, evet.
Evet. Hı hı. O zaman lafı fazla uzatmayayım. Ben de işe koyulayım.
Evet aşkım.
İşimizi yaparken özenli yapmaya, güzel yapmaya çalışıyoruz. Böyle olduğunda bizim de hoşumuza gidiyor.
Ya bu paketleme sistemi güzel oldu bence. Şu anda hiçbir sıkıntı gelmedi gönderdiğimiz kargolarda.
Hı hı. Evet.
Daha böyle güzel, korunaklı göndermeye çalışıyoruz.
Aynen.
Özen gösterince bizim de hoşumuza gidiyor. Güzel bir iş çıkarmak. <laughs> Kurdele gene yarı. <laughs> Bir bunu ayarlayamıyorum. Birisini çok kesiyorum, birini az kesiyorum. İşte o yüzden kurdeleleriniz bazen yamuk gelebiliyor. Ya da açıp tekrar mı sarsam?
Yok yok, bence açma. Da sorunsuz bir şekilde kavanozlarımız kırılmadan yerlerine ulaşıyor.
Evet. Ve böyle cam kavanozlarda gönderiyoruz ki sağlıklı olsun. Yani plastiği pek gıdayla, hele hele konserve tarzı ürünlerle pek temas ettirmek sıkıntı olacağı için ettirmemeye çalışıyoruz.
Ya genellikle bu tarz ürünleri zaten plastik böyle ucuz şeylere koyuyorlar. Kova tarzı ürünlere biz onu tercih etmiyoruz.
Aynen. Yani bu kadar güzel doğal ürünleri bir plastiğe tıkmak açıkçası bizim içimize sinmiyor.
Yani.
Kargolarımızı hazırladık. Birazdan kargoya çıkacağız. Akşam bayağı yorgunduk. Yarıda bıraktık kargo işini, dedik sabah devam ederiz. Şu anda bitirdik. Kargo işini hallettikten sonra bugün pazara çıkarız. Ufak tefek alışveriş yaparız. Salça işine devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.